Öyle bir şey de yok yani yeğenim. Hiç doğru değil bak.
Aa, ne yapıyorlar? Ananı mı sikiyorlar yani?
Hayır.
Yok anasına bir şey yok.
O siktir lan.
Hakkını.
Taraf değiştiriliyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bu arada ben iki kişi vurdum. Sen nasıl dört vuruyorsun?
Beyne ben de
Kaldırdı birini.
Zor.
bağırayım.
Lan daha adam bismillah ayağa kalkmadan nasıl öldürüyorsun?
Kaldırıyor diye zaten attım.
Zaten daha oyun bir yıl.
Bir yıl oldu işte, anla sen de daha.
İşte bir yıl oldu.
Yani bir kez başlamış daha oynamamış herhalde.
Yok başlamadım daha yeni.
Ha daha yeni.
Hadi hadi aldık böyle aldık böyle aldık böyle.
Bak böyle Sky birçok konu bağırıyorsun ama ha.
Tamam. Mikrofon aslında şu an uzağımda ama. Yakın alayım mı?
Ooo sesler gelebilir, haberiniz olsun.
Hepsi de.
Dönüyorum.
Dönüyor musun? Ya gel lan gel.
Girdiler.
Kime? P- pardon.
Abo.
Sky elini s-
Aa!
Sanda direkt Sky. Ya Sky valla.
Ya canı yüz elli. Nasıl ölmüyor?
elli Phoenix otuz Omen.
Spike B'de düştü.
Ben de karışma, sessiz ol.
İkisi de low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı
Bir düşman kaldı.
Lan.
Omen yirmi beş, Omen yirmi beş.
otuzda ben vurdum onu.
Ya.
Aa. Lan nasıl otuz vurdun? elli iki vurmuşum.
Vallahi bende otuz yazıyor bak.
Can basmış.
Hani nasıl yirmi beş oluyor bu?
Lan Sage kendine bastı karşı takımı Sage'e.
Nasıl?
Nasıl can bas? Yo kendine bastı bayağı da.
Ya yeğenim bilmiyorsa yanlış info verme ya.
Oğlum klasik almıştır ya.
Bu arada bana oğlum deme, ben senden büyüğüm.
Klasikle başlamıştır, yerden Ghost almıştır, bu kadar basit.
Sen Barış Buran'ın oğlu musun?
Hayır.
Öyle silah değiştirince canım mı artıyor?
Hayır oğlum. Full kal kalkan, kalkanla başlamıştır.
Duman atıyorum. B var, B var. Yani kalkan olabilir.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Girdi.
Phoenix üç yedi. Ray de çok yedi.
Dibine.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Spike B'de bir düşman kaldı.
E canını da bassaydın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak onu da alalım.
Ne göre kör oldu.
otuz yedi.
Bravo. Ya bu nasıl oluyor şimdi? Ben iki yüz on vurmuşum Raze'e. yüz altmış yedi Phoenix'e vurmuşum. Phoenix'i öldürememişim hatta.
Bizi mi toprağa sokacaklar?
Can basmıştım.
Bilmiyorlar ki biz gömülmeyiz.
Phoenix can basıyor.
Reis. Reis, Vandal'da skinin var mı?
Bende ejder var.
Atar mısın?
Atar, mısın?
Atar mısın lütfen?
Ekipman lazım.
Alın.
Sağ ol.
Ben aldım ben aldım atar mısın?
Bir daha.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Adam ol oğlum.
Bu ne oğlum?
Buyursunlar.
Ejder ya.
Sen çok konuşma. Barış Brown'un Özoğlu.
Oğlum çocukla dalga geçmeyin lan.
Babanı da sevmezdim seni de. Lan bu nasıl bir şey lan?
Duman indi.
Geliyor be.
Mid var.
Yavaş ulan ayı.
Spike B'de düştü.
yetmiş seç. B tünel.
Sky bir kuş at. Bülbülünü at oraya.
Duvar baslar kaçıyorlar. Mid'e bakın, mid'e bakın.
Şahin uçtu.
Hiçbir şey yapamazlar. Sakin ol sen.
Sky aynı Sky'ın olduğu yerden çıkacak.
Av vakti.
Şey, Raze'in olduğu yerden.
Çıkmazlar.
Sola bak, sola bak. Kaçmış olabilir. Kaçmışlar. Adamlar kaçmış.
Dolduruyorum.
Tezgah lan bu.
otuz bir I Q taktik.
Saygılı ol saygılı.
Saygılı ol. Terbiyeli ol. Ağzını
O kadar yok.
Yok.
Vuruyor aya.
Spike yerleştirildi.
Yardım edin.
Dolduruyorum.
Koş koş koş. Koşsana Sage. Gir hemen, ben alacağım.
Sky'ın amına.
Bir düşman kaldı.
Gir gir sağda o. Sen çöz çöz çöz. Bana güven.
Çöz çöz.
Bravo.
Yük kalmadı.
Uy. Vandal
Bırak yarısını bırak, yarısını bırak, yarısını bırak, yarısını bırak. Lan yarısını bırak.
Ultim doluyor ultim.
Lan dolmuş zaten.
Zaten oğlum.
Onu çözünce doldu.
Ve zaferin sonu geldi.
E yarısını yesen de doyardın.
eskiden- Pırıl beş liraydı. Şimdi olmuş yirmi dokuz doksan lira ya.
Atsana Vandal. Brimstone.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Bende de deli pop var ama.
Bende Phantom'da var o.
<laughs> Desenler savaşıyor.
Teşekkür ederim.
Biz biz savaşamıyoruz.
O sırada izleyicilerdeki
Ya bir dakika biz zırlama ama yani.
Duvar var. Hemen beni bekle. Ben ateş edince kuracaksın.
Duman atıyorum.
Gene beyler ya.
Bu nasıl bir taktikti lan?
Geliyor bir.
Bu adamların şeye gitmesini mi sağladı?
Dibine.
Buradalar.
Pizza gelmiş. Pizza gelmiş.
Öyle pizza mı mı?
Pizza mı gelmiş?
Pizza işte o.
Duvar kurdu yine bu.
Pazar mı ne?
Ya şerefsiz ya.
Pizza var orada.
Üstten bakıyor. Bak oradan bakıyor. Reis.
Pencerede pencerede. Bak.
Lan bu ne üç kişi orada?
Yok bir şey.
Karışma bende. Oyunuma karışmayın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Karışmayın.
Hayır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Acaba A'ya mı?
Bravo.
Bir an korktum ha.
Ece.
Bir an korktum.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Brimstone vandal atar mısın?
Atar mısın?
Ekipman lazım. Sağ ol.
Ben
Bakayım mı?
Brimstone.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Aga.
<laughs> Reyna komik değil, yapma cidden.
Tamam ya reis, özür dileriz ya. Allah. Kalbimizi kırdın ha, olsun tamam.
Oo, Sage kapatmıyor ki duvarla.
Hey ya kapat şurayı seçmeyeyim he.
Duman indi.
Kapat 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 artık. Ya onu niye atıyorsun? Duvarı kıracak. Amına kodumun.
Amına kodum deme bir daha çocuğa.
Götüne kodumun mu diyeyim.
Artık gücümüz yok.
Ananı avradı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sövme bir daha anasını.
Çatırdattım.
Buradan geliyor.
Gelme gelme Brimstone. Gelme gelme öleceğiz. Gelme. Ulti açtı. Sen git öbür taraftan. Pazara git.
Vurdular.
Kar bak ses yapıyorsun ama yani.
Adam biliyor bizi lan.
O zaman sen kal orada.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Ay.
Spike B'de düştü.
Ay may hayrola.
Son otuz saniye.
Bu da son.
Baksana adama benim killerimi çalıyor.
Ee.
Evet ya.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
O anda tutar mısın?
Ekipman lazım. Sağ ol.
Brimstone istesene ya. Bir, bir elde ejder var.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Amogus.
Gel gel duvar.
Aa, gelmemeye yemin mi?
Tamam var var.
Atsana.
Bende var.
Ha varmış önde falan.
Duvara bak, ateş edince kuracaksın. Anladın sen taktiği.
Anladım anladım.
Buradalar. Burada ses aldım.
Tamam, niye ağlayarak söylüyorsun ki?
E, korkmuş belki çocuk, ne bağırıyor?
Duman indi.
Pardon.
Duman atıyorum.
Yakıştıramadım.
Oy!
Dibine.
Ne yaptın sen?
Dolduruyorum.
Smoke içi bir tane kill.
Manyak.
Dolduruyorum.
Bak.
Sessiz.
Dolduruyorum.
Hepsini halledeceğim, hepsini.
Reis abi.
Dolduruyorum.
Eee?
Hasbi.
Nereye kaçtı lan bunlar?
Lan.
Kızım kızım.
Vay adile.
Niye hadi diyorsun adamlara?
Ha kuruyor kuruyor kurdu kurdu kurdu.
Kır hemen duvarı kır, duvarı kır.
Spike yerleştirildi.
Kızım sen oralara bak, kablolar var.
Koş koş, duydular.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi şarapta.
Tamamdır.
Çöz.
Ay, ay.
Yarısını bırak, yarısını bırak, yarısını bırak, yarısını bırak.
Yarısını bırak, yarısını.
Ha, ne yapıyordun?
Adama bak, elinde E'siyle geliyor bana yarısını bırak.
Patlamayacak mı şimdi?
Haha.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Reis, silah atar mısın? Param yok.
Unutma.
Atarım yeğenim.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Güzelim. Hasta oldum, öpemiyorum kızımı.
Duman
Oo, duvar geç kaldı.
Ananı başını hayır.
Ah, bitti, beni öğrendi.
Evet kurdum. Bir boka yaramadık.
O duvar bize oyunu kazandıracak.
Bence de.
Mid var.
Ama yardım biraz.
Ananı.
Oğlum bizim adamdan mı ses geliyor?
Bitmiştir.
B B B B B.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya niye zıplıyorsun?
Sus ya.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Balık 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 balık. Lan arkamda. Pardon.
Bülü bülü karşı.
Oy, zımba info zımba.
Dikkat.
Adamsın. Sen bir adamsın Brim.
Bağırma bağırma, ben verdim infoyu.
Bağırma.
Sesi duydum ya, ultideymiş.
Tek tabanca.
He o zaman reis.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Yo yo o, o değil de oğlum.
Bir tane üstünde bastın yok mu hadi arkadaşlar?
Yüzüme bak. Ve
Brimstone, vandal, vandal, vandal,
Var
yanında ol.
vandal, vandal.
mı bir araba atacak delikanlı?
Ekipman lazım.
Vandal.
Sağ ol.
Flash'te, flash'te.
Verirsen
Ben aldım, ben aldım.
Ekipman lazım. Sağ ol.
ben iste ben aldım. İstesene ben aldım.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Al sen.
Bak duvarım yine geç kaldı
Aldım.
Var.
yalnız. Duvarım kayboldu. Duvarım yok. Oyun gitti.
Ananı bacını geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekle, bekle, bekle.
Ya ben iki tane aldım.
Çabuk çabuk.
Arkadaş olmaz ki.
Bu el gitti. Geçmiş olsun.
Gitti.
Aga be, kaybettik de o.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geç atacağım, geç atacağım, geç atacağım, geç atacağım.
Zırlama bak yani öyle zırlıyor.
Fark etmez.
Allah hemen hemen at hemen at. Geliyorlar, rushlıyorlar.
Oy. Ananı bacını orada.
Nasıl indirdim ama. Sen oraya pus.
Sikecekmiş gibi bakıyorlar.
Bak.
Bir, birine bayağı bir vurdum ama. Birinin canı yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yani küfür kötü bir şey ya.
Dolduruyorum.
Öldü o, öldü say.
Dibine.
Lan yakınımıza.
Burada kırk yedi.
Böcek.
Ölmeyin ha.
Tezgah lan.
Arkalayacağım şimdi.
He.
Ha.
Am.
Evet. Reis abla duvara girmiş.
İyi arkaladım.
yüz yirmi yedi.
Nerede lan? Info ver.
Halledip intikamını alacağım.
Ben
Beni izle. Beni izle öldüysen.
tam burada pusuyorum.
Beni izle bak.
Lan adamlar be.
Orada pusuyordu.
Ya karışma benim oyunuma.
Abla kaldırsana beni.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Çanta yolda.
Sana avradım. Ne oluyor lan?
Ding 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 ding.
Çanta yolda.
Ya kaldır da adama bak abi.
Son otuz saniye.
Sessiz ol şimdi, sessiz.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı.
Burası. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Yeşil arkası.
Onu alın, onu alın. Yarısını ben almayayım, öbürü alsın.
Çözsene oğlum, ne sallıyorsun?
Yarısını da buna bırak. Bak bırak bırak.
La osuruk.
Dolduruyorum.
Bak ne diyeceğim. Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir.
Ben duvar kurmaya gidiyorum.
Tamam.
İşte bu.
Ee, Brimstone ister misin ya?
Ekipman lazım. Sağ ol.
Ben şimdi bir psikopatlık yapacağım. Balıkta pusacağım.
Yapma ya, yapma be.
Yok yapma yapma.
Hayır.
Balıkta pusacağım evet.
Tersin pis oluyor senin ya, yapma.
Sadece pusacağım.
Aga.
Bir mermi duvar.
Sadece.
Okey.
Ama sadece.
Bak sen sık. Adam ölürse duvar kurayım, ölmezse buraya kurayım bak.
Ölmezse yine kur.
Evet, çok mantıklı.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Duman indi.
Galiba B.
Evet kesin ve az sanırım. Evet doğru. Ben balıkta pusuyorum ya. Yatıyorum.
Sky'ın kuşunun asıl ismini biliyor muydunuz?
Ya sus azıcık da oyununa bak.
Ben neye bakıyorum?
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ne yaptım lan ben?
Sen ne yaptın ama sen adam soruyor.
Dolduruyorum. Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Lan yanlışlıkla adam vurdum, ondan bahsediyorum.
Geçmişte olanları
Ee.
Ya komik mi? Zaten şurada çift küp çikolata yiyorum.
Ee, Brimstone, Brimstone. Ç- Çocuk çikolata yedi için bana desen atar mısın?
Ekipman lazım. Sağ ol.
<laughs>
Duvar mermi.
Duman atıyorum.
Taktiksel.
Ortadalar. Dikkat edin.
Hemen destek.
Ağladı.
Extreme kills. Allah be.
Spike ortada düştü.
otuz dört sayı, otuz dört Phoenix, kırk Sage.
Halledeceğim, sakin ol sen yeğenim.
Raze ortada.
İşte bu.
Ya zırlama.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Tamam dervişim.
Brimstone, Brimstone, Vandal, Vandal,
Sonra da biz
Bak var mı?
Dervişim.
Vandal.
Sağ ol.
Brimstone bana direkt
Tamam.
Ekipman lazım.
vandal atsana, silahım yok. Hadi ya bir el atsana. Param yok.
Sağ ol.
Aa yanlışlıkla aldım bak onu.
Ee,
Ekipman lazım.
Sky al lan Sky. Para yok. Biri bunu alabilir mi? Sky.
Sağ ol.
Gelsene lan.
Eyvallah.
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 Eyvallah abla. Ay pardon abi.
Duman atıyorum.
Hazırlıyor mu?
Ya.
Ya Sage ne yapıyorsun amına?
Annesine ulti attımın küçük bombası.
Oo.
Onun da orada da geçmiyor.
Bir düşman kaldı.
Bülü bülü. Reyna ona öl ben alayım.
Ez.
Ama ben doymadım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lan operatör nerede?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sikmeyeyim ha.
Yarıladık. Tasarrufa gerek yok.
Operatör var mı sende? Dra- Ejder o ejder operatörü var mı?
Yok yok.
Var mı operatör desene?
Var var. Var var.
O kitek var ya, o var.
Var bende bak.
İyon mu? İyon mu?
Süvari süvari.
Bak bak Reis'de varmış.
Yok sende
Delikanlı adam süvari oynar.
Dolduruyorum.
Oy.
Sen hiç savaşta öyle yon yon gördün mü?
Evet.
Duman indi.
A var A. A. Öyle bir şey de yok yani yeğenim.
Ananı
Hiç doğru değil bak.
Aa, ne yapıyorlar? Ananı mı sikiyorlar yani?
Hayır.
Yok anasına bir şey yok.
Bir düşman
Sesler çıkan.
Oy.
O siktir lan.
Ne yaptın lan?
Nerede?
Taraf değiştiriliyor.
Günahlarında boğacağım.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bu arada ben iki kişi vurdum. Sen nasıl dört vuruyorsun?
Reyna ben de
Kaldırdı birini.
Zor.
bağırayım.
Lan daha adam bismillah ayağa kalkmadan nasıl öldürüyorsun?
Kaldırıyor diye zaten attım oraya ultiyi.
Tamam abi sinirlenme ya. Bir şey demedik.
Biri bunu alabilir mi? Spike bu görev için zaruri.
Bizim takım çıldırdı burası. Burası çıldırmış.
Zıp zıp.
Anladım eğer e, anladın mı?
Ben Osmanlı ordusundan kalmayayım. Direkt kuşumla gireceğim.
Osmanlı Spor.
Kuşumun... Sage, ay Sage kuşumun ismi ne?
Duman indi.
Şeyhül Şamari Ma.
Hain o.
Ya hain kostaksız ama.
Zındık kafir.
Bre. Or
Brede yiyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zor.
Ulan on canım var.
Abi git koş.
Oy aldın eli.
Şefinle öl. Shift mift bize yakışmaz yani.
Oy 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 oy. Helal enti.
İşte bu.
Bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Halkı için ölen bir asker sayıyoruz seni.
iki bin yılında Pırıl beş
Doktor değilim ama iki kurşun
Bak bak.
niye
yarasını halledebilirim.
Bunun emojisi bu.
koydum bunu?
Burası.
Ana inanmadı.
Oo, oo müzik koymuşlar.
Saldıranlar.